Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. İzlerken lütfen destek amaçlı bize abone olursanız memnun oluruz. Kuzumuz, koyunumuz bugün kuzumuz veterinere götürdük. Üşütmüş, aşırı derece üşütmüş. Serum falan yaptık ona. Biraz kendine geldi. Aşırı derecede üşütmüşüz. Hayvancağız üşümüş, çok kötü. Onun için götürdük veterinere. Serum taktırdık, kendine geldi. Şu şekilde arkadaşlar, şunu şey yapalım. Bir tur atıyoruz her zamanki olduğu gibi. Bu sefer içeride değil de yem yolundan şey yapmışız. Bir tur atalım, ufak bir tur. Erkeklere kadar gidelim. Estağfurullah. Böyle erkekler. Bu erkekler ne yapıyorsunuz? Erkekler de keyif yapıyorlar. Şu boynuzu ben seviyorum ya. Boynuzları falan çok güzel gözüküyor. Evet, koyunlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen yemimizi hazırlayalım. Ona göre yem sahasına geçiyoruz. Şu şekilde telefonumu sabitleyelim telefonu. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen yemlerimizi bu şekilde dolduralım.
Arkadaşlar, şuradan tam olarak şu taraftan geleceğiz. 2, 3. Şurada kuruyoruz kamerayı arkadaşlar. O tarafta kurup geleceğiz. Bu şekilde o tarafa kurup geleceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz.
Evet dostlar, bu şekilde koyunlar için yemimizi verdik. Yavaş yavaş artırıyoruz. Şimdi biz erkeklerin tarafına gidelim. Erkekler de bizi bekliyor. Erkekler biraz da sabırsızlıkla, biraz sabırsızlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde verdik. Şimdi oğullarımızı götürelim.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde yemimizi verdik. Belki bizim o hastaya gidip biraz süt sağıp emzirmem gerekiyor. Onu yapacağım şimdi birazdan. Şu şekilde erkekler yiyorlar. Evet. Biraz rahatsızmış. Hatta bayağı rahatsız yani çünkü götürdük, veterinere götürdük. Serum vurduk. Yani serumluk olunca şey oldu yani düşünün. Ne kadar rahatsız olduğunu siz şey getirin. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidip o dişiyi sağmam gerekiyor. Bir şey de kötüydü. Bir memesindeki süt de kan gibiydi. O yüzden gidip onu da iyice bir sağmam gerekiyor. Hatta bunları yesinler. Birazdan birkaç tane balya daha vereceğim. Şu şekilde. Kuzuyu iyice kuzuya bakmam lazım. Bu da anasıdır. Bekliyor ama bir şekilde sağmam lazım onu da. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Keçiler akıllı olun. Keçiler, sizi istemiyorum.
Şu da bizim erkektir ama ismini Hürrem koymuşum. Çünkü hepsi ilallah etmişler. Bu oğlak var ya, bu oğlak. Çok zalim tospik. Ya bizim Nero'muz. Nero, Nero ne yapıyorsun Nero? Keyfi yerinde Nero'nun. Evet. Bu şekilde. Sevgili arkadaşlar. Ne arıyorsun? Ne istiyorsun? Sağacağız onu. Şimdi dostlar hepiniz Allah'a emanet olun. Güzellikle kalın, sağlıkla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet hepiniz.